Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. The Forest kaldığı yerden devam ediyor. Önceki bölümde mağaraya inecektik ama kamp için yapmamız gereken şeyler vardı. Bu yüzden önceki bölümde kamp için biraz çalışmalar yaptık. Biraz kampımızı geliştirdik. Bir imparatorluk kuramadık ama Ahmet kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalıştık. Bu bölümde mağaraya ineceğiz. Mağaranın derinliklerinde bakalım nelerle, nelerle karşılaşacağız. Bunu hep birlikte göreceğiz. Metin de hazırsa mağaranın derinliklerine doğru inebiliriz.
Yani hayatımda bu kadar hazır olduğumu bilmiyordum.
Mutantlarla olan.
Başlayalım bence.
Bu arada yanıyoruz.
Hocam ama ses geliyor gibi. Bana ses geliyor gibi de umarım yanlış duymuşumdur.
Sen bir ateş yaksaydın iyiydi. Yani ben araba kullanıyorum ama sen bir yandan...
Yo ben üşümüyorum.
Tam ben üşüyorum işte. Sen kullan o zaman. Kanka ben üşüyorum. O yüzden sen kullan. Ben şu an üşüyorum yani.
Ha ben kullan. Tamam telsiz diye bir şey var hocam.
Tamam sen kullan.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Telsiz diye bir şey var. Adam telsiz kullanmıyor.
<laughs> Suya hiç dokunmadan.
Ben ne diyorum acaba ne demeye çalışıyor?
Haydi bakalım gidiyoruz. Hızlıca inmemiz lazım ama. Hızlıca gitmemiz lazım.
Onu yak ki aynen bizi görsünler, tamam.
Mecburum. Soğuk hava.
<laughs>
Nereden ineceğiz aşağıya? Gel buldum gel. Gel burada gel.
Çok affedersin de götümüz donuyor şu an, biliyor musun?
Ben iniyorum aşağı.
Üşümüyorum da şey olarak yani.
Artık ben aşağı iniyorum. Şu an hiçbir şey görmüyorum. Altta, mağarada neler var?
Yine hocam.
Sen bana aynen. Sen bana ışık tutabilirsin. Metin. Altta kimler var? Oo, biri yatıyor. Eyvah, şunu görüyor musunuz alttaki yeri?
Yatıyor.
Alttaki mutantı görüyor musunuz?
Biri yatıyor da ben şu an donuyorum ya.
Ben de donuyorum şu an. Işığı yak.
Hocam bunlar geçirmiyor ki. Soğukluğu geçirmiyor bunlar. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki. Abi öyle bir zamanda
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
açtık ki yani.
Yemin ediyorum yani. Of. Yukarı çık, yukarı çıkalım.
Valla kanka yani <laughs> ne yapacağız bilmiyorum yani şu an.
<laughs> Yukarı çık, devam edelim. Orada yakıp şey yapar, öleceğiz çünkü biz gerçekten öleceğiz. Lan hadi lan. Çıksana yukarı.
Çıkmamız lazım yukarı, bir an önce çıkmamız lazım.
Aa, çık çık. Lan çık.
Öleceğiz çünkü.
Yok yok yok. O acilen onu yak. Acilen onu yak. Bak aşağı inince düşmem kesildi.
Hadi.
Yak yak sen. 2 dakika ısınalım gidelim.
E şimdi oldu. E şimdi oldu ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Hadi aşağı iniyoruz şu an.
Ulan üşüyecek zamanı mı buldun ya?
Vallahi gerçekten öyle bir şeydeyiz ki ben gidiyorum. Gerçekten öyle kanka. Ben gidiyorum. Bu arada yemek <laughs> ihtiyacım var.
Başlayacağım ama ha. <laughs>
Altta da mutant var. Kanka vallahi bak ben ne yapıyorum? Altta mutantı görebiliyorum şu an. Sanırım sese duyarlı, görmüyor.
Ben görmüyorum. Ben şu an telsiz açtığım için görmüyorum.
Tamam, ben de kapatacağım şimdi. Beni takip edeceksin. Ya da ben seni. Yani bir şekilde ileride buluşmamız lazım.
Ne yap?
Haberin olsun.
Tamam.
Ben koşturacağım.
Tamam hadi.
Sen de peşimden geleceksin. Artık yapacak bir şey yok. Öyle yapacağız.
Tamam tamam haydi.
Haydi. 1, 2, 3.
Aşktan ölme de hadi.
Şunları görüyor musunuz? Sonunda gelebildik buraya ama. Sonunda buraya gelebildik ama. Nerede? Metin de geldi. Metin harikasın. Harikasın. Bu mağaradan
Kahretmesin, kurbağa gibi zıplıyorum, enerjim yok.
yapacak bir şey yok. Gel burada enerji alırsın. Gel burada enerji alırsın gel.
Of. Of.
Bir ateş yakalım buraya. Şimdi ne var burada başka? Tamam. Onu da aldık.
Yeteri kadar bundan bir tane içelim. Fazladan.
Köşede kaset var. Köşede kaset al.
Nerede?
Şurada.
Nerede köşede? Nerede?
Aldın mı?
Nerede kaset? Kanka nerede kaset?
Ya şu içeriye girsene. Aldın mı?
Ben galiba almışım onu. Aldım aldım. Köşedeki şeyi aldım.
Ha tamam.
Aynen.
Al.
Kanka şimdiden sonra bak çok önemli bu. Sağ tarafta bir yer var galiba. Onu almamız lazım ama şunları öldürmeden ben rahat etmeyeceğim kanka.
Ne var? Ha.
Yani
Ya bırak öldürmeyelim. Bize zaten mutant var orada.
o zaman direkt sağdan koştura koştura devam edeceğiz.
Tamam gidelim aynen.
Haydi.
Yakışıyor yakışıyor.
Karşıda. Karşıda. Lan nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz? Lan nereden gideceğiz? Kanka nereye gideceğiz?
Hocam arkamızda. <laughs> Yani kaç o.
Gelemez buraya, gelemez.
Hayır tamam gelemez de sonuçta oraya gittiğimiz zaman geliyor.
Öldürmeden öldürmeden olmaz.
Bir şey söyleyeyim mi? Molotofun var mı?
Öldürmeden asla olmaz.
Molotofun var mı?
Bir tane var maalesef. Bir tane var.
Bende iki tane var.
Heh. Bak kesinlikle şu önemli. Kesinlikle onu ona tutturuyorsun onu. Yani tutturmasa bitti iş.
Sen ne yapıyorsun biliyor musun? Direkt ona gidiyorsun. Ondan sonra o sana gelirken ben ona yapıştırıyorum. Yapacak başka bir şey yok.
Allah. Lan arkaya gel arkaya. Eyvah. Dinamit yok mu dinamit? Bomba.
Önüme ışık tutsana göreyim.
Dur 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 dur.
Görmüyorum hiçbir şey.
Dur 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 dur. Vuracağım ben ona.
Nerede bu? Elimde molotof kaldı yanık. Lan! Molotofum boşa gidecek. Aha. Aha.
Öldü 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 öldü. Ölüyor.
Hadi öl artık.
Ölmüyor öl. Ananı satayım, molotof bitti. Molotof bitti, sıçtık. Sıçtık Cafer bezi getir.
Çok kötü oldu, çok kötü oldu, çok kötü oldu. Her şey çok kötü oldu.
Hocam sıçtık, Cafer bezi getir. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ananı satayım. İçki de yok ki burada. Ulan içki deyip de sarı dolar yemeyiz inşallah.
Geçmiş olsun. Aa bir dakika. Kanka bak bende ne var. Kanka bombayla patlattım onu. Bombayla patlattım. Dinamit.
Allah razı olsun hocam, ölüyordum az kalsın.
Ulan dağılmış buralar baksana. İğrenç.
Ne kadar çirkin bu ya. Ne kadar çirkin böyle.
Kanka gerçekten iğrenç.
Ay vallahi midem bulandı.
Allah belanı versin senin.
Rahatsız oldum.
Nerede o? Senin. Seni. O bir dakika. Buradan geldik. Başka ne yapacağız şimdi? Hiçbir şeyimiz yok. Bu arada hiçbir şeyimiz yok. Nerede Metin? Burada. O da gelsin. Metin. Buradan sonra dikkat etmemiz lazım. Şimdi ne var ne yok belli değil.
Eyvah. Kanka gitme, biri var galiba. Ses duydum. Ses duydum. Çekil çekil çekil.
Var var, olmaz mı?
Kanka çekil oradan.
O gelmez ki aşağı.
Neredeler ki? Bunu harcamayacağım ama. Sesleri duyuyor musun?
Duyuyorum, duymam mı?
Işık, kanka ışık yaksana sen bana bir. <clears throat> Gel benimle. Onun nerede olduğunu görmem lazım. Onun nerede olduğunu görmem lazım. Bir dakika. Burada iyi dinamit saldık buraya da. Kanka gelmen lazım yanımda. Lan seslere bak. Gel gel. Gel buradan inelim gel. İnelim buradan gel. Hızlıca in. Hızlıca in. Aşağıda ne var? Bilmiyoruz. Oo. Kanka. Gömü buldum resmen. Oo, dinamitlere bak. Süper.
Harika harika.
Valla kolaları al.
Fırça buldum bak, fırça. Fırça gel al.
Nerede?
Gel gel burada.
Aa kanka boyandık. Bize bir şey yapmayacaklar herhalde. Boyandık resmen.
Aa, burada bak. Kanka balta var burada. Gel balta al. Ne baltası bu? Bakalım. Oo, bir dakika.
Tam modern balta al.
Modern balta.
Balta aldık.
Modern balta bulduk.
Modern balta aldık.
Modern balta bulduk. Craft yapabilir miyiz bilmiyorum da. Şu dinamitle craft yapmayı deneyeceğim. Olmuyor. En fazla 5 tane alabiliyoruz. Olmuyor. Yemedi. <clears throat> Şimdi saatle başka şundan gerekli. Ama içkimiz yok tabii ki. Devam ediyoruz. Kanka ben devam ediyorum. Beraber devam ediyoruz artık. Yiyecek lazım.
Burada ok vardı, aldın mı?
Aldım aldım. Gel gidelim hadi.
Ah iyi.
Şimdi yukarıya çıkalım bakalım. Başka nereleri var? Onlara bir göz atalım. Kanka bunları al. Burada başka neler var? Oo, kumaş. Bunlar önemli. Burada da kumaş var. Her yerde kumaş var. Kumaş önemli. Kumaşlar oldukça önemli. Şunları da alsak hiç fena olmaz. Şunların da değeri büyük. Bizim için çok değerli. Artık buradan gidebiliriz. Kanka buradan ilerleyeceğiz. Sol taraf mı sağ taraf mı?
Bakayım. Sağ.
Zaten sol tarafta bir şey yokmuş. Sağ taraftan devam edeceğiz.
Sağ. <laughs> Sağ.
Tam yerleri iyi bilelim ki sıkıntı olmasın. Işığı yakıyorum, haberin olsun.
Tamam.
Her yerine bakacağız. Her yere bakacağız. Buradan geldik. Bak buradan gitmedik. Buradan gitmedik. Gideceğiz. Çok yer var. Buradan devam edeceğiz. Bir kastı. Bir kasma var. Bir kasma var sanki. Eyvah.
Dinamit çak. Oh mis.
Hadi.
İçimin yağları eridi, yemin ediyorum içimin yağları.
Hadi bir daha. Bir daha.
Geliyor bir tane daha.
Hadi. Ananı avradını senin. Senin ben ananı avradını. Senin kafanı ezerim senin. Kafanı ezerim. Kafanı. Hayvan herif. Bağırma lan. Bağırma. Bak orada hala birileri var. Lan ölmediniz mi lan siz? Ha? Bak bak. <laughs> Ulan var ya sen. Sen var ya. Geliyor geliyor bak. Bak geliyor bak. Sen bana ışık tut. Ben indireyim onu. Lan senin ağzını burnunu dağıtırım. Senin ağzını burnunu dağıtırım. Senin. Gel gel. Nereye nereye? Seni bırakmam. Seni öldürünceye kadar bırakmam. Seni öldürünceye kadar bırakmam. Ulan elimizde bir fener olsaydı be. Elimizde bir fener olsaydı hiç fena olmazdı be.
Ne yapacaksın? O oyunu Outlast'a mı çevireceksin? Hayır.
Lan nereye gittiğimiz belli değil be. Şu yukarıda ne var?
Kanka gel buraya gel. Gel buradan devam edeceğiz gel.
Seni kaybettim, seni kaybettim. Ulan seni kaybettim. Ha, yukarı mı çıktın, ne yaptın?
Gel gel gel. Oğlum peşime gelseydin ya, niye yapmadın, gelmedin? Aa, şuradan devam edilen bir yer var. Oradan mı geldik acaba? Aynen oradan geldik.
Ya şey yaptım ya, molotof.
Hadi bakalım. Seri ol biraz. Burada ne var?
Seri nasıl olayım, enerjim bitti. Neyse geliyorum.
Aa, şunlardan hemen
Oo, içki var, içki al, al, içki al.
bayağı bir şey yaptık. İçki de almak lazım. Şimdi gidelim.
Okey.
Bakalım başka yerden neler, neler var. Onları görelim. Şurada şeyi al. Burada bir şey var. Harita var. Aa.
Burada da içkiler var, haberin olsun ha. Burada da içkiler var.
Nerede bakayım? Hemen bakayım.
Gel. Var. Burada.
Oo, süpersin. Süpersin. Haydi gidelim.
İçki önemli hocam.
Haydi gidelim.
Kötü örnek olmak istemiyorum ama oyunda önemli yani.
Haydi gidelim. Hızlı ol biraz. Seri olalım. Burada ne var? Buraya gittik. Şuraya gitmedik galiba. Buraya gittik. Şuraya gitmedik. Başka nereleri var? Devam ediyoruz. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Şuradan yukarı çıkmayacağız. Geri döneceğiz. Ama enerjiye ihtiyacımız var. Geriye döneceğiz.
Şimdi geldiğimiz yer neresi? Yerdeki bir totem var. Küçücük bir oyuncak var. Şimdi şuradan devam edeceğiz. Lan. Aa, biri var orada. Kanka biri var orada. Biri var, biri var. Biri var, dur. Bekle. Bekle, bekle.
Bekle bekle bekle. Dinamit at, dinamit at.
Yok. Şey atacağım ben ona.
Molotof mu at?
Molotof atacağım.
Dinamit şey.
Yanarak ölsün o. O yanarak ölsün. Tamam, o gitti. Şimdi şurada bir şey var. Biz nerelere gidiyoruz belli değil be. Biz nerelere gidiyoruz belli değil. Geldiğimiz oradan geri mi dönüyoruz biz? Kanka dön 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 dön. Geldik buraya. Dön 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 dön, devam et. Başka yerler var mı? Her yeri bakmamız lazım. Her yere bakmamız lazım. Şurada bir yer var. Neresiymiş burası? Yani çok bir yer değil. Şurada ne var? Hiçbir şey değil. Yani bu niye girdik ki biz buraya?
Ulan bu ne bitmez yolmuş ya.
Biz nereye gidiyoruz şu an hiç bilmiyorum. Ve bir yere geldik. Kanka bir yere geldik. Aa, bir dakika. Bura neresi böyle? Oo, hazine. Lan! Sesler var kanka. Geri gel. Geri gel. Ben dinamit atacağım buraya.
Sen neredesin ya?
Oğlum gelmedin mi sen? Gelsene. Buradayım işte.
Nereye? Nerede? Ha tamam.
Kanka ışığı aç. Işığı aç, beni görebilirsin. Ben şimdi burada şey yapacağım.
Dinamit atacağım. Dinamit olması lazım. Sesler geliyordu ama burada yok herhalde bu ses. Bak yerde bütün her şeyi al. Yerden her şeyi al. Aa kanka. Haritayı bulduk. Haritayı bulduk. Sonunda haritayı bulduk. Kanka sonunda haritayı bulduk.
Aynen.
Sonunda haritayı bulduk. Şimdi haritayı da bulduğumuza göre burada bölüm sonu yapabiliriz. Artık bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz.
Bence de.
Burada bölümü noktalayalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.